Tamam. Evet, Cesursan filtre bize hayırlı olsun. Diğerlerinin disklerle ayıramadığını Cesursan sadece separatörle ayırıyor. Bakın arkadaşlar. Bakın, boşa para vermeyin. Suyun tabanına çökene bakın. Bazıları yapar, bazıları konuşur. Yapamayan da leke atar. Verdiğimiz para helal hoş olsun. Separatörden geçen suyu dolduruyor kardeşim burada. Bakın şişenin içinde var mı bir pislik? Bakın tertemiz. Bak.
Gerçekten faydalanıyor reklamlarına yani.
Bu filtre temizleme yüzünden Afganlar işi bırakacak en sonunda. Gece on ikide filtre temizlenir diyor. Memnun musunuz arkadaşlar? Afganistan'da arkadaşlar. Çok memnunuz diyor.
Valla yine çok var abi.
Türkmenmecidiye köyünde sekiz numaralı devlet kuyusunun yanındayız. Bu kuyuda bizim kendi normal filtrelerimiz on beş dakika zor dayanıyordu. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım. Kurtuldunuz arkadaşlar.